Kıymetli kardeşim, burası Şuayb Aleyhisselam'ın evi. Aleyhisselatü Vesselam. Burası erkekler girişi. Demin gösterdik. Erkekler girişi bu taraf. Bir de bayanlar girişi var. O da ayrı taraf. Yerin altında bir şehir. <laughs> Ama Allah'ın ahkamının, Allah'ın kurallarının yerin altı üstü yok. Yeryüzünde yaşıyorsan Allah'ın ahkamı her yerde geçerli, her zamanda geçerli.
Evet.
Burası da hanımlar girişi. Ayrı bir giriş. İşte İslam'ın güzelliği. İslam her koşulda yaşanabilir.
Hep
Her nesilde, her zamanda yaşanabilir, evrenseldir.
bayanlar daha önce girsin diye bak kapılar erkekler ötede, bayanlar burada.
Evet.
Yani ilk önce bayanlar alınıyor.
Çok hassas.
Evet, yani ondan sonra erkekler.
Bizi çok etkiledi, sizinle paylaşmak istedik. Allah-u Teala haramlara düşmekten muhafaza eylesin.
Amin.
Haramlara duvar örmeyi işte bu şekilde bize nasip etsin inşallah. Elhamdülillah.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.